Şimdi bugün bir de kolay bir tarif daha vermek istiyorum. 4 tane küçük kabak rendeledim. Bunu tavaya koyacağım. 3 kaşık zeytinyağıyla kavuracağım yandıktan sonra. Sonra ayrı bir yerde süzme yoğurt içine 3 diş sarımsak koyacağım. Üzerine dereotu ekleyeceğim. Kavrulduktan sonra da kabağın içine ceviz koyup soğuduktan sonra yoğurdunu ekleyeceğim. Sonra da üzerine süsleyerek servis yapacağım. Bu şekilde ocağa koydum. Bir süre karıştırarak soteleyeceğim. Şimdi sarımsağı da yoğurdun üzerine ekleyeceğim. Karıştıracağım. Fazla pişmesini istemiyorum. Yeterince sotelendi, suyu kalmadı. Şimdi üzerine cevizi ekleyeceğim. Cevizle de karıştırıp ocağın altına kapatmadan önce dereotunu ekleyeceğim. Şimdi dereotunu ekleyip ocağı kapatacağım. Bir süre soğumaya bırakıp yoğurdunu daha sonra ekleyeceğim. Evet, şimdi kavurduğumuz, üzerine dereotu ve cevizi eklediğimiz kabağın üzerine sarımsaklı yoğurdunu ekleyerek karıştıracağız. Kapat. Yoğurtlu, cevizli, dereotlu kabağımız servise hazır. Üzerine azıcık evde kuruttuğumuz kırmızı biberden koyduk. Afiyet olsun.